Hafta sonu, Katırlı Dağları, N D A, Gürsu'nun üstünde çıkan yangınla Harmancık'ta kundaklama sonucu çıkan orman yangını Bursa'nın yaşadığı en büyük orman yangınları oldu. Böyle bir süreçte, ekiplerle birlikte yanan ormanlık alanlardaki çalışmalara katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey aradı. Önce, kurumlar ve personellerinin cansiperane çalışmalarıyla Bursa farkını ortaya çıkaran dayanışmaya değindi. Tüm ekiplerle birlikte, yanan ormanların çevresindeki köylülerimizi kutluyorum. İnsanlar akın akın traktörleriyle su taşıdılar. Sivil toplum kuruluşları, gönüllüler, motokuryeler, motorcular koşup geldiler. Şunu da ekledi. Bursa ve ilçeleri yanında, Konya, Eskişehir, İstanbul, Kocaeli, Ankara, Denizli, Balıkesir Büyükşehir ve ilçe belediyeleri de destek verdiler. Duygularını dile getirdi. O kadar çok destek var ki, herkese yürekten teşekkür ediyorum. Özellikle Bursalı hemşerilerimle bir kez daha gurur duydum. İnanılmaz bir dayanışma örneği gösterdiler. Şunun altını özellikle çizdi. Sayın Valimizin önderliğinde yürütülen koordinasyon ve söndürme çalışmalarında Bursa'daki her bireye teşekkür ediyorum. Türkiye'ye ve dünyaya örnek dayanışma ortaya çıktı. Ardından, yanan ormanlık alanlarla ilgili düşüncesini açıkladı. Yangınların tamamen söndürülmesinden sonra Sayın Valimizle görüşüp acilen ağaçlandırma kampanyası başlatacağız. Şunu anımsattı. Teknik olarak, önce yanan alanların temizlenmesi gerekiyor. O süreçte bilimsel bir çalışma yürüteceğiz. Orman Bölge Müdürlüğümüzle birlikte kurul oluşturup, en doğru ve en kapsamlı ağaçlandırmayı başlatacağız. Hedefi açıkladı. Sayın Valimizin koordinasyonuyla, bilim insanlarının önerecekleri şekilde yananlardan fazla ağaçlandırma yapacağız. Mesajı şu, inanıyorum ki, Bursa'nın daha yeşil olması için kentimiz de aynı duyarlılığı gösterecektir. Kahraman çiftçiyi görüntülü arayıp kutladı. Harmancık, Taki, orman yangınından televizyonlara yansıyan bir görüntü vardı. Keles, İn, Başak Köyü, neden altmış dört yaşındaki Ramazan Doğru adlı çiftçi, Harmancık'taki orman yangınına traktörünün parçalanan lastiğine aldırmadan su taşıyordu. İşte, o çiftçiyi görüntülü arayan Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, kutlarken, fedakarlığın unutulmaz, hakkını helal et dedi. Bozbey, patlayan lastik ve parçalanan jantı da yeniledi. Harmancık'taki FETÖ'cüye Türkoğlu tepkisi, Allah belasını versin. Harmancık, ta, orman yangınının, FETÖ soruşturması nedeniyle hava kuvvetlerinden ihraç edilmiş astsubayın kundaklamasıyla çıkması gündemdeki yerini koruyor. Yanı sıra, FETÖ'cü kundakçı Onur Aytekin'in sosyal medya hesabında İYİ Parti Harmancık İlçe Gençlik Kolu Başkanı olarak kendini tanımlaması konuyu siyasi gündeme taşıdı.
Bu durumu, İyi Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu'na sorduk. Şunu söyledi. Harmancık'ta bizim böyle bir gençlik kolu başkanımız olmadı. Üstelik bu kişi üyemiz de değil. Kendi kendine yazmış. Bizimle ilgisi yok. Kendisini hiç görmedim, tanımadım, sosyal medya arkadaşlığım da yok. Kişinin, ilçe başkanına ait akaryakıt istasyonunda bir süre çalıştığını, psikolojik sorunları nedeniyle on beş gün önce işten çıkarıldığını anımsatıp ekledi. Kim ormanlarımızı yaktıysa ki bu yakmış, Allah belasını versin. Bence bu kadar canımızı yakanlara idam cezası verilmeli. Birinci vazifen mitingleri Bursa'dan başlıyor. Sohbetimizde, Kundakçı'nın kendini İyi Parti Harmancık İlçe Gençlik Kolu Başkanı tanıtmasına, lüzumsuz tepinenler olduğunu söyleyen İyi Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu şunu duyurdu. Memleket yangın yeri, ihanet süreci yürüyor. Biz de birinci vazifen mitingleriyle meydanlara iniyoruz. İlk miting üç Ağustos'ta Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun katılımıyla Bursa'da, Osman Gazi Meydanı'nda. Yörenin yaşadığı felakette yörenin derneği yöre insanlarının yanında. FETÖ'cü, kundakçı, beşer litrelik iki su bidonunda getirdiği benzini döküp çakmağı çaktı. Alevler birkaç saniyede orman yangınına dönüştü. O birkaç saniyede tutuşan ağaçlar cumartesi gününden beri yanıyor. Bölgede yer yer soğutma çalışmalarına geçilse de, alevler henüz tam anlamıyla sönmüş değil. İşte, görülmemiş bir orman yangını. Felaketi yaşayan dağ yöresindeki Harmancık'ta, yörenin derneği olarak dağ derik andan beri yörenin insanlarının yanında oldu. Geçen ay, da Der Genel Başkanı, seçilen ilk kadın olan Derya Kaya Başak ve yönetimi ilk andan itibaren sahadaki ekiplere ve halka destek verdiler. Süreci en yakından izlemeleri yanında, ihtiyaç duyulan malzemelerin temininde yetkililerle koordineli hareket ettiler. Alevlerle savaşan kahramanlara göz damlası, krem, maske, eldiven, su, ayran ulaştırdılar. Harmancık'ta Yörük dayanışması. Aynen, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in vurguladığı gibi oldu. Gürsu ve Harmancık'ta çıkan orman yangınlarında Bursa benzeri görülmemiş dayanışma ve fedakarlık sergiledi. Gerçi, kurumsal refleksle Kızılay her zamanki gibi ilk yetişendi, ama Osman Gazi Yörük Türkmen Derneği de ikinci günden itibaren Vakıflar Bölge Müdürlüğü koordinasyonuyla Harmancık'ta ekiplere katılan ekiplere yemek dağıttı.